Öneri adına Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi grubu adına söz talebi Sayın Sümeyye Boz'a ait. Sayın Boz, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iktidar ülkenin tüm kaynaklarını rant uğruna bitirdiği gibi tarım ve çiftçiyi de bitirme noktasına getirmiştir. Verimli topraklara ve zengin su kaynaklarına rağmen bugün ülkede tarım yapılamaz hale gelmiştir. Elbette iktidarın bir tarım politikası yok demiyoruz. İktidarın tarım politikası tarım alanlarını imara açmaya, maliyetleri kat be kat arttırmaya ve çiftçiyi tarlasından koparmaya dönüktür. Özellikle tarımda tekelleştirmeye gitmesi iktidar içinde bir tercih olarak kendini göstermiştir. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin verilerine göre ülke genelinde hububat hasadı yüzde on civarında. Hububat hasadının en yoğun olduğu bölgede ise Diyarbakır, Urfa, Mardin, Antep ile birlikte Akdeniz bölgesi kentleri bulunmakta. Ancak Türkiye'nin ikinci büyük ovası olan Muş Ovası, kanun gereği gözetilmesi gerekirken ve tüm ülkeye yetecek bir potansiyele sahipken teşvik yapılmıyor, çiftçilerin sorunları giderilmiyor, tarım arazileri üzerinde ise yapılaşmaya göz yumuluyor. İktidarın her alandan rant elde etme politikaları ve bu politikalar sonucunda tarım arazileri yabancı şirketlere peşkeş çekiliyor. Bugün doğru ve akılcı bir yaklaşımla Muş Ovası Türkiye'nin tahıl ihtiyacının büyük bir ölçüde karşılamasını sağlayacak bir potansiyele sahip. Şeker pancarı üretiminin en yaygın yapıldığı kentlerden biri olan Muş, fakat burada ise Muş fabrikası özelleştirilerek, şeker fabrikası özelleştirilerek insanların binbir emekle eklediği tarlalarından e, elde ettikleri ürünlerini satamaz hale geldiler. Bu yüzden de çiftçiler ellerindeki ürünleri elden çıkaramadıkları için çevre illerdeki başka kentlerdeki şeker fabrikalarına yönelmek durumunda kaldılar. Tabii ki bu da üretici için, çiftçi için ekstra masraf, ekstra yakıt demek. Böyle bir durumda onlar için bir zarar meydana çıkmış oluyor. Tarım ürünlerinin yanı sıra tütün üretimi konusunda da Muş'ta yerli tütün üreticileri desteklenmesi gerekirken yabancı tütün üreticileri desteklendi. yirmi altı ilde yüz bin, yüz binin üzerinde çiftçi var ve bu çiftçiler tütün üretimi sağlıyorlar. Hal böyleyken kapasite geliştirme çalışmaları yapmak yerine iki bin on birde tekel fabrikası kapatıldı. Madem tütünle ilgili bir faaliyet yapılmak isteniyordu da niçin iki bin on bir yılında te-, tekel fabrikası kapatıldı ve şu anda ise yabancı sermayedarların tütün fabrikası kurmakla ilgili güzellemeler yapılıyor, onların açılışlarına katılıyor ve günde bir saat içerisinde on ton üretim yapılacak diyerek reklamlar sunuluyor. Hiçbir şekilde yerli üreticinin bu konuyla ilgili desteklendiğine dair tek bir imare göremiyoruz. İktidar sadece
Buyurun Sayın Boz.
İktidar sadece çiftçiyi değil, tüm yurttaşları muhtaç duruma düşüren politikalarına devam ediyor. Ülkede derinleşerek devam eden ekonomik krizle birlikte gübre ve yakıt maliyetleri de üretimi olumsuz etkilemekte. Tarım ve gıda krizi ancak demokratik, halkçı, kamucu ve ekolojik bir programla ve örgütlenmeyle aşılabilir. Bizler de iktidarın sermayedarları önceleyen politikalarına karşı yerli üreticilerin ve çiftçilerin yanında olacağımızı bir kez daha buradan dile getirmiş oluyoruz. Genel kurulu selamlıyorum.